Merhabalar. Şimdi burada biraz alışılmadık bir video yaptık. İşte yani hayata dair 7 soru var. Hani gezegenler gibi işte ya da günler gibi. Mesela Domenica ne oluyor? Dimanche, pazar günü, Domingo. Pazar gününden başlayalım. Sunday, güneşin günü. Tamam, pazar gününün sorusu neymiş? Gerçek ve doğru nedir? Örnekleyelim bakalım. Şimdi gerçek nedir? Bana göre enerjinin korunumudur. Yani bir kütle gelip öbürüne çarpıyorsa, daha doğrusu öncelikle momentumun korunumudur. Yani bir tren vagonu diğeriyle yapışıp gidiyorsa işte momentumu korunacaktır. Ya fizik zaten gerçeklikle en çok hani uzlaşan bilimdir genel olarak. Bir fizikçi olarak aklıma genelde fizik geliyor. İşte doğru deyince genelde ağaçların şekli aklıma geliyor. Ağaçlar neden doğrudur bulundukları düzleme göre? Çünkü ihtiyaçlarını karşılamaları gerekiyor. Fotosentez yapmaları gerekiyor. Yani felsefik şeylerin hiçbirinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Herkes kafasına göre bir şey uydurmuş. Sonra da bir sonraki nesle aktarmış işte. Empoze etmek dedikleri şey. Neyse, şimdi Monday, pazartesi sorusuna geçelim. İkinci sorumuz. Yeni doğmuş bir çocuğa ne tür bir tavsiye verirsiniz? Evet. Yani topraktan fazla beslenme derim. Çünkü toprakta her tür bakteri ve şey var. Genelde çocuklara toprağa yeme denir zaten. Hani ö falan derler işte, topraktan uzak dur falan. Ya çocuğun bağışıklık sistemi de çok zayıf ya. Yani topraktan aldığı şeyler onu biraz hasta yapabilir. Ama bu çocuğun doğal ortamdan uzak tutulması anlamına gelmiyor. Yani siz çocuğu bebek arabasında ya da işte anne kucağında, baba kucağında, dağda, bahçede, yani çok doğal ortamlarda, oksijenli ortamlarda gezdirmelisiniz. Hatta kapalı AVM ortamlarında tutmamalısınız. Hayatın amacı nedir? Hayatın amacı biraz da discovery, keşif.
Yani zaten içinde bulunduğumuz dünyayla yaşadığımız hayat süre olarak bence biraz da örtüşüyor. Hani zaten 30 bin gün var hayatımızda. 15, ya en az 10 bin günü uyumakla geçiyor. 20 bin gün işte herkesin hayatında 20 bin gün var. Dünyada da 200 ülke var. Evet, ülke başına 100 gün düşüyor ama biz o şekilde mi yaşıyoruz tartışılır. Biz bazen Yozgat'ın tek bir köyünde yaşıyoruz. Çiğdemli köyü, işte Sorgun. Sonra da bütün dünyayı yargılıyoruz. Maalesef Ankara bunun kötü örnekleri de dolu. %66 Yozgat. İşte ondan sonraki sorular. Hayatınızın en büyük hatası neydi ve bunu nasıl çözdünüz? Yani ben buna biraz akademik yaklaşacağım. Çünkü işte evet, salı üçüncü sorumuz ya da 4 oldu neyse. Hayattaki en büyük hata olarak ben şey diyorum yani hani youth is a continual intoxication. Yani büyük sözü dinlememe yani. Aynı şeyi hepimiz yaşıyoruz. Mesela şu an Harvard'da full profesör birisi var fizik bölümünde, işte Charlie Marcus diye. Ben onunla Stanford'dayken tanışmıştım. O Stanford'daydı. İşte o zaman ben Rice'da doktor öğrencisiydim. Yani Rice'ın çok iyi bir okul olduğunu ve hani Stanford'un sadece isim yapmış bir yer olduğunu söylemişti. Ben tabi hani ratingti şuydu buydu ya işte biraz daha iyi okul olarak algıladım orayı. Hani ne zaman ki anladım Stanford'un da aslında sıradan bir okul olduğunu. Çünkü Duke Üniversitesi'nde 10 yıl kaldım. Duke Üniversitesi yani karbon kopyası gibi Stanford'un her yönüyle, işte medical school, law school, şekil, kampüs, binalar, işte gotik sanatı, işte barok sanatı, kampüsteki binaların şekli, ağaç sayısı, <laughs> öğrencilerin profili, kendini beğenmişliği, işte sıradanlığı hepsini karşılaştırdığında yani Duke Üniversitesi'nin ne kadar saçma bir okul olabileceğini iyice anlayınca 10 yıl boyunca Stanford'un da kötü bir okul olduğunu anlayınca hani Rice gerçekten yeryüzünde yani ben öğrenci olarak gittiğim en iyi üniversiteydi. Tam bir bilim yuvası. Çok az öğrenci alıyor. Her yıl 400 kişi alıyor lisans öğrencisi. Ve yani biyoteknolojide işte International Research'te falan çok iyi bir okul.
Ya işte MIT ve Caltech düzeyinde araştırma yapan bir okul. Yani aslında orada dört ayak üzerine düşen kedi gibi çok iyi yerleşmiştim ama hani bir de bilmediğim bir gerçek daha şu vardı. Texas mesela moleküler biyolojide de öncü bir okul. Bu sene MD Anderson Center işte kanser immünolojisi üzerine Nobel ödülü kazandı. Yani hem biyolojide hem fizikte çok öncü okullar vardı orada. Bütün bunları görmek gerekiyordu. İşte Texas'ın iklimi biraz da Arabistan'a benziyor maalesef. Yazları 50 derece. İşte böyle eften püften şeyleri bahane edip o okulu bıraktım. Sonra da o kadar iyi bir okul hayatım boyunca göremedim. Bu düzeltilebilir mi? Kolay kolay düzeltilemez ama hani telafi edilebilir. %83 gibi. Yani şu anda da bir araştırma kurumundayız. Bakalım ne olacak. El alem nedir baskısı yüzünden yapmak isteyip de yapamayacağınız şey nedir? Evet, bu ilginç olmuş. Çünkü Türkiye'de çok şey var. İşte özellikle Türkiye'nin doğusunda, İç Anadolu'da. Ya zaten bayansanız sokakta yürüyemiyorsunuz ilginç bir şekilde. Ama ben de mesela hani yurt dışında uzun süre yaşadığım için ya işte giyimdi, şuydu, buydu. Yok ayağındaki botun büyüklüğü. İşte Caterpillar botum vardı mesela. Amerika'dan gelirken almıştım. Normalde o tür botlar almam birinin hatası oldu. Bir Konyalı'nın diyelim şimdilik. Sonra da yok Antalya'da herkes o bota bakıyordu ilginç bir şekilde. Yani ne özelliği varsa. Gerçekten yani marjinallik çok tepkiyle karşılanıyor Türkiye'de. Bir de insanlar gerçekten bilim ekseninden çok uzak. Hani işte diplomasız doktor, avukat muhabbeti çok doğru. Yani yaşamı zorlaştırmışlar işte. Bunun çok örneği var. Yani en azından bir kıyafetini bile rahatlık yani kuralına göre giyemiyorsun. İşte şort giyemiyorsun mesela Türkiye, İç Anadolu'da ve Doğu'da saçma sapan. Bunu işte İstanbul'da büyüyen başka çocuklar da söylemişler. Hani normalde aileleri uzaktan gelmişler ama hani bayramlarda gittiklerinde kıyafetlerinden yüzünden yargılanmaları mesela. Dışarısı 45 derece olmuş. Çevresel bir yıkım var, tamam mı? AVM'leri dolduruyorlar. Dakika başı plastik tüketiyorlar. Yani monster, yani canavara dönüşmüş insanlarımız gerçekten. Ürkütücü yani. Ve buna rağmen insanları giyimleriyle mi yargılıyorlar? Yani bizim giyimimiz bitkilere, hayvanlara zarar mı veriyor? Bunun dinle de bir alakası yok ki. Bir de zaten hani din ekseninden de uzaklaşmış bu insanların büyük bir kısmı. İşte kendilerine yani dini kafalarına göre yorumlamışlar. Neyse, bu sorunun cevabını da vermiş olduk.
Bir yıl içinde hatırlayıp da hayatınızın geri kalanınca hatırlayacağınız 5 şey. Evet. Mesela anatomiyle tanışmak olabilir birincisi. Gerçekten özgün bir bilim, hiç benzeri yok yani. Anatomi labları da diyebiliriz belki. İşte ondan sonra başka ne olabilir? Evet. İşte çok güzel yerlerden hangisini? Ha, mesela Eğirdir, evet. Eğirdir Gölü'nün etrafında yürümek. Zaman kavramını hiçe sayarak, evet, zamansızlık. Hatta zamansızlık defterimi de orada yazdım, evet. İşte matematiğin asil ve yüce bir şey olması. İşte ne kadar düşük zekalı insanlar diğerlerini yargılasalar da matematik ve fizik, tıp gibi şeyleri öğrendikleri için ben bunların çok asil şeyler olduğunu inanıyorum. İşte mathematics is the language of God muhabbeti var ya. Matematik Tanrı'nın diliymiş. Olabilir, evet. Ben de bugün sayı aralıkları üzerine çalıştım biraz. İlginç bir şekilde hepsi aynı çıktı. Ya işte şu sayıların 6 eksi 1, 6 eksi 5 olması muhabbeti var ya. Mükemmel yani. İşte her gün yeni sonuçlar alabilirsiniz. Onun dışında Eğirdir, Kaş. Evet. Yani ben Kaş'a daha önce de gittim ama tam anlamıyla bu sene keşfedebildim. İşte hiç mesela şu ağaç, Ankara Tıp'ta da bir örneği var. Küçük bir çam. Yapraklarını kırdığınızda şey oluyor. Kolonya, esans gibi bir rengi var. Mükemmel bir kokusu var. Ama herkes bunu yapsa muhtemelen ağacın yaşaması zorlaşacak. O yüzden siz fazla denemeyin. Neyse, yeterince örnek verdik sanırım. Size hangi iş mutlak mutluluk verir? Eğer o iş şu anki işiniz değilse neden öyledir? Neyse, bu tıpın insanları mutlu ettiğine pek inanamıyorum. Çünkü yani son 10 günde paso tıp mezunlarıyla, TUS'a girmiş tiplerle konuştum, arkadaşlarla işte diyelim. Neyse, saygı gereği. Hiçbirisi mutlu değil neredeyse. İnanılmaz eleştiriyorlar. Çok mutlu değiller yani. İşte o yüzden ben zaten kendimi bilim adamı olarak algılıyorum. Yani tıpı bitirsem de bunu çok sordunuz. Tıp mezunu olsam da muhtemelen hastanenin saçma sapan koridorlarında böyle işte Yani konuşamayan ama sadece <laughs> saldırabilen, yani doktorlara böyle davranacaksanız veterinere gidin. Ya işte bilmiyorum, hekimlerin durumu hiç iyi değil Türkiye'de. Sanatçılar mutludur muhtemelen. Deniz kenarında çalışan sanatçılar. Ben de kendimi bazen sanatçı olarak görüyorum. Çünkü bir sürü sanatsal çalışmam da var. Yani biraz simetrik şeyler yapan bir sanatçı olarak algılıyorum kendimi. Galiba genel anlamda bu soruları cevaplamış oldum. İşte motivasyon artırıcı sorular olduğunu düşünüyorum genelde. Kış tatiline de yaklaştık. Biraz kendinizi dinlendirici şeyler yapın kış tatilinde. Mesela İztuzu plajına falan gidin. İşte biraz uzak biliyorum havaalanlarına falan ama ben şahsen İzmir'de çok uzun kalmazsam oraya gitmeyi düşünüyorum. Yani işte biraz karetta karetta görün. Bu mevsimde mi çıkıyorlar onu bile bilmiyoruz. Ama yine kesin Şubat'ın başlarında bazı badem ağaçları çiçek açacak. İşte o zamana kadar da hoş sohbetlerle kış geçer diye tahmin ediyorum. Herkesin yeni yılını da kutlayalım şimdiden. Bugün bir pagan tatili aslında. Yani Paskalya, Noel gibi şeylerin hepsi pagan tatili. O yüzden isteyen kutlasın. Yani ne de olsa hiçbir dine ait değil bu bayramlar. İşte Hazreti İsa da anladığım kadarıyla sonbaharda doğmuş. O yüzden yeni yıla girdiğiniz için Hazreti İsa'yı suçlamayın. <laughs> Adamla hiçbir, yani peygamberle hiçbir alakası yok bunun. Yani bütün günler önemlidir evet. Yani sadece yeni yıl geldi diye taklatmak hoş değil ama memleketimizde 5. lig maçını yani çok büyüten böyle Buca Spor falan gibi şeyleri çok ön plana çıkaran çok insan var. Biz de zaten onlar için video yapmıyoruz. Umarım yani yanlış anlaşılmaz bu söylediklerim. Zamanınızı biraz iyi değerlendirin demek istiyorum burada. Yani bu sadece Türkiye'de olmuyor ki. Bulgaristan'da, Romanya'da 3. lig maçı için hakemi dövenler oldu biliyorum. Bunlar hep zaman ve enerji kaybı. İşte daha iyi videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Herkese mutlu 2019 diliyorum. 2019'da umarım daha güzel konular buluruz. Hoşça kalın, iyi günler.